Geldi Ümmü Hani'nin evine. <coughs> Sabah oldu çıkacak. Ümmü Hani de o zaman Müslüman değil. Dedi ona ki ya sen nereye kayboldun dedi bu gece. Dedi gittim işte şuralara şuralara şuralara. Yani o inandı. Resulullah'ın yalanı çıkmamış. İnandı fakat şimdi dedi tam inerken biraz üzüntülüydü. Hazreti Cibril dedi ki seni niye üzüntülü görüyorum? Dedi evvela üzüntüm Rabbimden ayrılığıdır. Çünkü Allah-u Teala'yı görünce öyle bir lezzet aldı ki dedi ya Rabbi ne olur beni buradan gönderme, ben burada kalayım dedi. Mevla buyurdu ki Habibim sen burada kalırsan ümmetini buraya kim getirecek? Sen şimdi git ümmetini davet et, onlara namazı öğret, vazifelerini öğret. Sonra sen zaten bana geleceksin ama ümmetin de peşinden gelecekler. Şimdi burada kalırsan hiçbir ümmetin cenneti göremeyecek. Öyle bir üzüntü çekti ki Allah'tan ayrılması ne demek? Sevgiliden ayrılması ne demek? Allah Teala'yı görenin onu bırakması ne demek? Bu hususta ne buyurdu? مَا اُذِيَ nebiyyun misle مَا اُذِيتُ. Benim çektiğim eziyeti hiçbir peygamber çekmedi. Alimler diyorlar ki öbür peygamberlerden asılan oldu, kesilen oldu. Ne eziyetler oldu? Resulullah bu kadar eziyet olmadı. Niçin böyle buyurdu? Diyor ki hiçbir peygamber Mevla'nın cemalini görüp de ayrılmadı. O dostun, o sevgilinin cemalini müşahededen ayrılmaktan büyük acı yoktur. Onu Resulullah tattı sallallahu aleyhi ve sellem. Kim için tattı o acıyı? Bizim için tattı. İstese kalabilir, Mevla müsaade ederdi. İdris Aleyhisselam çıktı, cennette kalmadı mı? Kaldı. Resulullah da kalırdı ama ümmetini tercih etti. Yine geldi bizi davet etti sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi sabah olunca dedi ki ben dedi ümmetime tebliğ edeceklerim var. Cibril dedi ona niye sen üzüntülü görüyorum? Dedi ki şimdi bu haberleri vermem gerekiyor ama bunlar beni inkar edecek. Birkaç tane inanan var, onlar da dinden dönebilir. Çok üzülüyorum deyince Hazreti Cibril dedi korkma, Ebu Bekir sana inanacak, tasdik edecek. O sıddıktır dedi. Ta o zaman gökten ismi Sıddık olarak nazil oldu. Şimdi cübbesini giydi çıkarken Ümmü Hani cübbesinden asıldı. Ne olur dedi, ben inanıyorum da bunları dışarıda anlatma dedi. Dedi ben Rabbimin tebliğini yapacağım. İnanan inanır, inanmayan inanmaz. Ya bunlar seni inkar eder, alay eder, dalga geçer dedi. Biz üzülürüz, yapma dedi. Ümmü Hani'nin elinden böyle cübbesini çekti. O, o tutmuştu. Çekti, kurtardı, çıktı. Kabe'nin yanına sallallahu aleyhi ve sellem geldi.
Ebu Cehil Allah'ın düşmanı o arada yanına geldi oturdu. Dalga geçer vaziyette. Helkâne şey. Ne var ne yok dedi. Yani o bilmiyor, gece gidip geldi konusu yok yani. O normal orada oturuyor diye geldi dedi ki bir şeyler var mı yine dedi. Sen bir şeyler getiriyorsun ikide bir, bir haberler. Neam dedi, çok büyük şeyler <laughs> var dedi yani. Neymiş dedi. Hiç dedi, dün gece biraz gittim de dedi bir yerlere falan. Nereye gittin dedi. Mescid-i Aksa'ya kadar gittim dedi. Beyt-i Makdis'e gittim. Aa, sonra da şimdi aramızdasın değil mi? Geldin dedi. Geldim dedi. Evet. Dedi ki şimdi dedi dur dedi, dur şimdi dedi, sen tek başıma bana anlatma dedi, yazık olmasın dedi. Milleti toplayalım da dedi. Öyle anlat. Şimdi dedi, düşünüyor ulan zındık divane kendisi gibi zannediyor. Yani diyor şimdi bana teke tek söyle, milleti çağırırsam yok öyle bir şey demedim derse rezil olurum. Dur dedi, milleti toplayayım da onlara da anlatsın, herkes şahit olsun dedi. Serseriye bak ya. Resulullah'ın zaten aradı o. Topla dedi ya, bütün milleti topla da bir kere de bu iş bitsin yani, bunu tebliğ edeceğiz. Oo! Bağırdı. Mut'im İbni Adi kafirlerden geldi. Dinliyorlar. Anlat bakalım dedi. <coughs> Ey Kureyş, bütün kabileler toplan. Bak size ne anlatacak. Meclisler aktı geldi, bütün insanlar oturdular. Anlat bana, anlattıklarını anlat dedi. Dedi Resulullah, dün gece beni götürdüler. Nereye? Beyt-i Makdis'e. Daha oradan ilerisini söylemiyor ha. Yedi kat gökler falan onlar hiç söylemiyor. Mescid-i Aksa'ya gittiğini söylüyor. Şimdi sonra dediler şimdi aramıza geldin he? Evet geldim. Kimisi başladı ıslık çalmaya. Huu. Kimi başladı el çırpma. Kimi kimi böyle çenesine koydu kafası. Ne diyor bu ya? Mut'im İbn Adi dedi ki bugünden evvel dedi dediğin şeyler yenir yutulur kabildendi de buna dedi hiç izah bulamıyorum. Hiç izahı yok. Fakat biz dedi Mescid-i Aksa'ya gitmek için dedi develerin ciğerlerine vura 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 bir ay iki ay gidiyoruz. Bir ay iki ay geliyoruz. Yani ayakları devenin ciğerine doğru vuruyor. Sağlı sollu. Sen bir gecede gittin geldin. Lat ve Uzza'ya yemin olsun ki dedi, ben şahitlik ediyorum ki sen yalancısın dedi. Tövbe ya Rabbi. Seni tasdik etmeyeceğim.
Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'a haber gitti. Dediler ya gelsene, senin adamın neler söylüyor? Ne söylüyor dedi ya. Yolda konuşurken geliyorlar. Dedi ki işte dün gece Mescid-i Aksa'ya gitmiş gelmiş. Ben daha görüşmedim dedi. Siz ondan duydunuz mu? Duyduk dediler. Duydunuzsa sadıktır, doğrudur dedi. Hiç yalanı yanlış yoktur dedi. Hemen yetişti. Tam Mut'im İbn Adi'nin sözünü duyarken ey Mut'im dedi. Ne kötü bir şey söylüyorsun. Ne kadar yalan konuşuyorsun dedi. Bu zata mı böyle diyorsun dedi. Bu zamana kadar bir yalanını mı gördün de şimdi ona yalancı diyorsun? Vallahi şehadet ediyorum o sadıktır dedi. Daha hiçbir şey duymamış ha. İşte Ebu Bekir Sıddık böyle olunuyor. Dediler ya sen ne biliyorsun da ne, neye doğru olduğuna şahitlik ediyorsun? Bak duydun mu sen Mescid-i Aksa'ya gitmiş gelmiş bir gecede bunu? Dedi o ne ki dedi ya? Sabahleyin dedi yedi kat semanın fevkinden ne vahiyler geliyor ona dedi ya. Bu çok basit bir şey dedi. Bir sabahta dedi ona ne vahiyler geliyor? Yedi kat semanın fevkinde. Bir anda. Bunda ne var dedi ya. Peki dediler dur bu meseleyi çözmek için içimizde Mescid-i Aksa'ya gidenler var mı? Var. Parmak kaldırsın şunlar. Peki siz orayı biliyorsunuz. Gelin siz öne. Tamam. Resulullah dediler ki sen bize Mescid-i Aksa'yı bir tarif et bakalım. Dağın neresinde, ne kadar yakın, kaç kapısı var, kaç penceresi var, kaç girişi var, binası nasıl, heyeti nasıl? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başladı anlatma. Şimdi diyor, anlattım, anlattım, anlattım. Biraz tabii diyor karıştırdım. Çünkü diyor ben oraya gece gittim, gece çıktım. Gündüz gözüyle bir şey görmedim. O zaman böyle lamba yok, ışık yok. Nur var tabii. E peki şimdi öyle bir sıkıldım ki diyor beni inkar edecekler. Daha hayatımda öyle sıkıntı görmedim diyor. Allah Allah. Sıkıntıya bak şimdi. Ne yapacağım? Bir de baktım diyor. Akil'in evi var orada yakın. Efendimizin amcaoğlu. Hazreti Ali'nin kardeşi o. Onun evinin oraya diyor Allah Mescid-i Aksa'yı getirdi koydu diyor. Onlar görmüyor, ben görüyorum diyor. Aynı. Canlı yayın yani. Siz şimdi oluyor ya, şu anda seyredebiliyorsunuz canlı Mekke'de ne olduğunu. Aynı öyle Allah getirdi Mescid-i Aksa'yı koydu önüme. Şimdi ben diyor, kaç kapısı var diyorlar, sayıyorum diyor kapıları. Sayıyorum diyorum mesela şu kadar. Kaç penceresi var sayıyorum şu kadar. Kapı kapı sayıyorum diyor. Ebu Bekir Sıddık <laughs> diyor, sadakte, sadakte, doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Eşhedü enneke Resulullah. Devamlı tasdik ediyor, onlar inkar ediyor. Neyse, tarif tavsif bitti, sadede gelelim. Dediler ki, tarife gelince vallahi tarif tıpatıpına doğru çıktı.
Ancak Ebu Bekir Sıddık'a dediler, ya bu tasdik edilecek iş midir? Sen bunu nasıl tasdik ediyorsun? Bu bir sihir ve büyü meselesi olabilir. Bu çünkü sağlığında oraya gitmemiş, biz biliyoruz. Yani bunun büyüsü çok kuvvetli bir büyüdür. Bu, bu kadar hüneri olabilir. Sihirde böyle şeyler var. Sen dediler bize bir şeyler daha söyle bakalım da belki inanasımız gelir. Dedi ki bizim şu kafilemizden haber ver. Biz bir kafile çıkartmıştık. Ne zaman dönecek? Nerededir? <coughs> Dedi ki sizin kafilenizi <laughs> Miraç'tan dönerken Ten'im var ya, Ömre Mescidi. Ten'im'in oradaydılar dedi. Onlara dedi selam verdim. Sesimi duydular, beni görmediler. Aa, Muhammed'in sesi diye de bağırdılar dedi. Ebu Bekir Sıddık kafileden bir su koymuş bir deveye. O suyu da yolda kimse içmemiş o zamana kadar. <laughs> Ebu Bekir Sıddık'ın suyu yine Resulullah'a nasip olmuş. Halbuki Resulullah susamış da değil. Alamet olsun diye. Onların dedi bir devede onlar hala su var biliyorlar. Ben o suyu aldım içtim dedi. Onu da sorarsınız önceden, sonra da suya bakarsınız dedi yani. Var mı yok mu diye dedi. Ne zaman gelir dediler. Çarşambaya burada olur dedi. Zaten Resulullah Miraç'tan döndü. İşte pazartesi. Çarşambaya burada olur dedi. Ondan sonra dedi ki Ravha'da Medine'ye iki mil mesafede bir kafilenizi gördüm. Devesini kaybetmiştiler dedi. Sonra o deve, ben onların hizasına geldim. Deve beni gördü dedi. Kaçtı, kaçarken düştü, kırıldı bir tarafı devenin dedi. O kafileden de o deveyi görürsünüz dedi. Üzerinde iki çuval vardı dedi. İki çuval, birisi alacalı renk, birisi siyah. Efendim, önlerinde bir alaca renkli deve gelecek dedi. Kafilenin önünde o deve var. Böyle tarifleri yaptı. Dediler ki şimdi biraz daha e, iddialı konuştun ama bunların tabii gelmesi lazım ki dediğinin çıkıp çıkmayacağı belli olsun. Şimdi biz bir karar vermeyelim, hele bekleyelim. Çarşamba günün sabahı, sabah namazına kalkmaz gavurlar hepsi kalkmış. Güneş doğarken gelir dedi. Çarşamba sabahı güneş doğarken gelir dedi. Bunların hepsi böyle beklentiye girdi. <laughs> Yolda kafile biraz geri kaldı. Tam güneş doğarken gelecekken efendim bir saat sonraya kalacak durum oldu. Allah-u Teala Habibini yalancı çıkarmamak için güneşin doğuşunu bir saat geciktirdi. Allah bu Celle Celaluhu. Dur dedi mi güneşe? Durur. Bu mucize kabilinden tabii. Feleğin düzeni şaşmaz yani. Bunlar mucizedir. Bu gibi işleri kıyas etmeyin. Hazreti Ali Efendimiz de bir keresinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e vahiy gelirken Resulullah Efendimiz onun koynundaydı. Hiç kıpırdayamadı vahiyin ağırlığından. Güneş battı. İkindiyi de kılmamış. Efendimiz vahiyden ayıldı dedi. Ya Ali ikindiyi kıldın mı? Kılmadım ya Resulallah. Eyvah. Ya Rabbi bu Ali senin ve Resulünün taatındadır. Döndür güneşi geri, ikindiyi kılsın dedi. <laughs> Hazreti Ali'ye de bu mucize zuhur etmiştir. Güneş geri dönmüştür battıktan sonra. Resulullah'ın mucizesi. Sallallahu aleyhi ve sellem.
Güneş bir saat durdu. Tam güneş doğarken birisi dedi aha vallahi güneş doğuyor, öbürü dedi aha vallahi Muhammed'in dediği kafile geliyor. Önde de alacalı deve. Geldiler. Ne var ne yok? Muhammed'e rastladınız mı? Bir sesini duyduk dediler. Hele gel şu deveyi getir bakalım. Efendim bu deveden suyunu içtiniz mi? İçmedik dediler. Bir de baklar içilmiş. Resulullah dedi. Sonra oradaki kafile öbür kafile geldi. Ya sizden bir deve kaybettiniz mi? Kaybettik. Bir tarafı kırıldı mı? Kırıldı dediler. Kaçtı, kaçarken bacağı kırıldı devenin. Onu da söylediler. O zaman bunlar tamamen itirafa mecbur kaldılar. Ancak iman Allah'ın hidayetiyle olduğundan dediler ki bunun işi çok büyüdü. Bu bizim bildiğimiz normal büyücülerden değil. O kadar hünerlenmiş ki bu nereden okumuş, kimden yetişmiş biz de bilmiyoruz. Bizim içimizde de böyle bir büyücü yok. Bu nasıl yetiştiğini şaşırıyoruz kaldık dediler. Hiç yalanı çıkmamış insanın bu kadar doğru haberlerini inkar ettiler. Onun için Allah Teala ne buyuruyor? Estaizu billah, bismillah. وَمَا جَعَلْنَا الرُّؤْيَا الَّتِي أَرَيْنَاكَ إِلَّا فِتْنَةً لِلنَّاسِ وَالشَّجَرَةَ الْمَلْعُونَةَ فِي الْقُرْآنِ وَنُخَوِّفُهُمْ فَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا طُغْيَانًا كَبِيرًا. Habibim, sana o Miraç'ta gösterdiğimiz mucizeyi insanlara bir fitne yaptık. Bir kısım Müslümanlar var idi. Bu Ebu Cehil'in efendim yaygarasıyla dinden döndüler. Dediler ki biz sana inanmıştık ama şimdi sen çok büyük bir iddiada bulundun, biz de rezil olacağız, biz inkar ediyoruz dediler. Müslümanlar dinden çıktı. Ama beklediler, ne zaman ki o Resulullah'ın buyurduğu kafileler geldi, onlar da haber verdi, onlar yeniden imana döndüler. Elhamdülillah. Onlar kurtuldu. İşte mucize neye yaradı? O eskiden iman edenin imanını tecdid etmesine, yeniden sağlamlaştırmasına yaradı. Ama öbür kafirleri inandırmadı. Allah Teala buyuruyor, biz onları tehdit ediyoruz, biz onları uyarıyoruz, biz onlara ayetler gösteriyoruz. Ama bu onların ancak azgınlığını artırıyor. Bak şimdi şu vaazları dinliyorsunuz. İmanınızı artırıyor. Nurunuzu artırıyor. Ama bazıları da bunları dinliyor, kafirliğine kafirlik katılıyor. Bu olur mu böyle de palavra? Bu da nasıl iş diyor. Halbuki şu andaki işte <coughs> teknolojide hesabı kitabı yapıyorsun. Ne bu denilenlerden neler Uzak mesafelerin yakınlaşmasıyla ilgili ne kadar gelişmeler oldu değil mi? Üç aylık yollar bir saatte şu anda kat ediliyor değil mi? He? Üç aylık yol bir saat şu anda. Değil mi? Zaman meselesinde efendim nereden nereye ulaşılıyor değil mi? Neresi şu anda anında önünde hazır olarak canlı görünüyor değil mi? Dünyanın bir tarafını seyrediyorsun şu anda olduğu haliyle orada ne oluyorsa. Değil mi? Neler? E bunları kullarına bu sebepleri yaratan Allah, Muhammed Mustafa'sına sallallahu aleyhi ve sellem o kadar manevi sebepler yaratamaz mı? Bu Allah'ın kudretine göre nedir? Buna inanmayan kafirdir. Allah bize iman nasip etti elhamdülillah. Allah'a bu imanımızı emanet ediyoruz. Bu gece kendisini gören gözler hürmetine Muhammed Mustafa'sına sallallahu aleyhi ve sellem imanımızı artırmasını, gün be gün nurumuzu artırmasını, onun sünnetine bizi döndürmesini, yolunda yaşatmasını, onun yolunda iman üzere öldürmesini, kaldırmasını, Habibiyle buluşturmasını niyaz ediyoruz. Bu mübarek gece hürmetine. Şimdi dualar yapacağız. İnşallahurrahman Allah Teala bu cemaatla yapılan dua asla reddolmaz. Burada bulunanlardan mutlaka kabul olanlar, affolanlar var. Öbürleri de onlara bağışlanır. Toptan pazar. Bir kişi mahrum olmaz. Hiçbir tane buradan hadis sahihtir. Benim dostlarımın arasında oturan ne olursa olsun